Merhaba arkadaşlar. Ağrı Doğu Bes'ten İstanbul'a geldim. yirmi koyunumu, beş tanemi, on tanemi sattım. Nusret'in yemeğini yemek için. Bakalım o et değecek mi, değmeyecek mi? Şu an gidiyorum Nusret'e. Bakalım hesap kaç T L gelecek.
Berat, ben seni şimdi götürüyorum ya. Bak kardeşim, ben hesaba falan karışmam. Ben sadece senin şoförlüğünü yaparım.
Nasıl karışmam abi?
Ne yapayım oğlum, hesap ben mi ödeyeyim?
E, ben burada senin misafirin değil miyim?
Bana ne misafir sen? Misafir dedim, adam akıllı lokantaya gideriz. Nusret nedir oğlum?
O zaman ben danamı sattım, dana parasını vereceğiz artık.
Ye, yemin etsene.
E ne yapacağım?
Oğlum Muru duyarsa var ya.
Biteriz.
Yemin, yemin etsen nane yedin.
Sence abi hak eder mi o etler?
Vallahi o, hes o hesap çok pahalı. Sen e, altın etmeyeceksin, normal etmeyeceksin.
O zaman bir otuz bini gözümde mi çıkarayım?
Ne otuz bini, elli bin, yüz bin.
Abi geri dön.
Niye?
Geri dön, bu böyle olmaz.
Vallahi artık gidiyoruz.
Vallahi.
Artık yani giren girdi bize. Bak trafiğe baksana. Nusret'in trafiğini görüyor musun?
Oo.
Etiler şubesine gidiyoruz şu anda. Vallahi o sana çok sağlam. İnşallah elli bin lira verirsin, aklın başına gelir.
elli bin bende çıkmazsa ne yapacağım?
Vallahi ben ben karışmam.
Arabanı satacağız.
Hadi lan yürü git lan, git lan, bana ne? Ben, ben niye satıyorum oğlum?
Ne yapayım? Sonuçta bir arabamız var.
Manyağa bak ya. Ya oğlum ben vermem ama ben Audi Begüm'e vermemişim, ona mı vereceğim?
O zaman böyle yapalım. O dana parasını hepsini oraya vereceğiz artık.
<laughs> Vallahi çok merak ediyorum ne kadar hesap gelecek. Arkadaşlar bu videodan çıkmayın. Abone olun. Abone olan bir kişiyi de söz veriyorum. İstanbul'da Nusret'e bir dahaki videomda onunla beraber gideceğiz. Sadece bir takipçimiz de ama. Bir takipçimiz de abone olun, beğenin, yorum atın, like atın, bizleri takip edin. Hadi hep beraber Nusret'e gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Şu an geldik Nusret'e. Vallahi kalbim atıyor. Tokaç abi geri dönelim.
Heyecanlı mısın? Niye heyecanlısın?
Heyecanlıyım abi. Abi dana parasını sattım. Her şeyi sattım. Başka ne yapacağım?
Hadi gidelim o zaman. Bağırmayasın Nusret daha. Burası Ağrı Doğu Beyazıt değil ha. Git git. Git korkma git.
Abi geri dönelim.
Yok yok artık gelmişiz buraya kadar. Git Allah'ın cehennemi git. Ferhat Bey hoş geldiniz. Ne oldu? Yüzünde bir tebessüm var. <laughs>
Bütün danalarımızı sattık geldik buraya bakalım.
Bir şey olmaz ya, korkma.
Allah bizim sonumuzu hayretsin inşallah.
Korkma, bir şey olmaz ya.
Abi kalk gidelim.
Niye?
Kalk gidelim. Niye? Kalk gidelim abi.
Niye niye?
Bir et beş bin T L abi.
Bu da böyle kardeşim. Yapacak bir şey yok. Hazır mısın?
Hazırım.
Siparişlere geçelim mi?
Geçelim abi.
Hadi geçelim. Ben bir bakayım. Fero, oğlum bizim neyimize lan? <laughs> Vallahi billahi. Bizim neyimize lan bu Nusret? He?
Artık geldik abi.
Biz ne güzel dürüm yiyorduk, tavuk yiyorduk. Bizi kim şey yaptı buraya geldik biz şimdi? He? Yok bonfile, yok kuzu. Ne gerek var oğlum ya?
Ne kadar abi fiyatları?
Oğlum elli bin lira diyor lan.
Oo. Kalkalım abi.
Ayıp olur. Buraya kadar gelmiş. <laughs> Hadi geçelim artık. Abi bugün sana ben dünyada star bir adam getirdim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Sen bugün bu adamı tokatlamazsın değil mi?
Yok yok.
Abi günahım. Bütün danalarımı sattım. Bütün ineklerimi sattım bu et yemek için.
Abi bu adam Nusret Nusret dedi. Sonunda bu adamı getirdik. Ne diyorsun abi?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Danamız elli bin. Koyunlarımız ise on iki bin. Şu an altmış bin paramız var abi. Hepsi de burada gidecek abi.
Hepsini alacağız senden, merak etme.
Abi bunu güzel bir tokatlar mısın?
Yok yok, tokatlamayız.
<laughs>
Kıyamayız ona.
Ferhat ne oldu? Bir Yusuf Yusuf oldun. Korkma lan, salata bu lan. Abi bu salata bir elli bin lira var galiba değil mi?
Yok canım, ne biraz.
<laughs> Abi böyle dersen bunun kalbi tak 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 atıyor.
Öyle mi?
Açarım.
Evet. Oo.
Yakındır o zaman.
Oo. Abi sen koy. Zaten Fero ısmarlıyor.
Hoca Cevkaviye.
<laughs> Fero ısmarlıyor. Ben korkuyorum bu finalde bana bırakıp kaçmasın.
Finalde bulaşıklara girmezsek iyidir.
Bulaşıkhane var mı?
Bulaşıkhane altta var.
Tamam. <laughs> Bunu bulaşıkhaneye götürelim mi?
Sonra belki bakarız.
Tamam.
Afiyet olsun.
Tamam.
Afiyet olsun abi. Ye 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 baba ye. Ye baba ye. Bakalım. <laughs> Bakalım eve gidebilecek miyiz? Ye baba ye.
Ama çok güzel biliyor musun?
Tabii güzel, parası da güzel.
Fero yesene, sen niye yemiyorsun?
Yemiyorum, kalkıp gidelim abi.
Niye?
Gidelim abi.
Ama ye ye.
Yemem.
Sen niye moralin bozuk?
Abi danaları saydım, sattım köyde. İneklerimi sattım. bin sekiz yüz kilometre yol geldim.
Sırf bu salata yemek için mi? <laughs> Ye oh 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 ne güzel yiyorsun. Ye lan ye ye.
Yerken kalbim on metre atıyor.
Hakan Bey, Ferhat Bey ne yapıyoruz bugün?
Ferhat Bey'e özel spesiyel yapıyoruz.
Özel spesyal mi?
Aynen.
Çok mu özel abi?
Çok özel.
Çok özel Ferhat Bey.
Abi spesiyel mi pesel bilmiyorum ama bin sekiz kilometre geldim, danamı ineğimi hepsi. Vallahi billahi.
Sıkıntı yok ya. Hallederiz.
Abi çocuğu korkutmayın ha.
Yok yok, korkmayın.
Vallahi bulaşıkhaneye götürmeyin. <laughs> Ferhat Bey ne düşünüyorsun? Kara kara bakıyorsun. Ver onu ağzına ver abi, onu ağzına ver. Ver o.
Yok, daha çiğ bırak.
Onun bıçağı onun ağzına ver. <laughs> Oha oğlum oha. Al gel ekmek ye. Oğlum çatal bıçak kullansana. Çatal bıçak kullan.
Bilmiyorum bunlar abi.
Orada orada orada. Lan burası, burası Ağrı değil lan.
Hadi bismillah bakalım.
Manyağa bak ya. Bak çatal bıçak var.
Bak abi bu ne ya Allah için ya.
Manyak mı oğlum bu ya?
Evet arkadaşlar, videonun sonunda bakalım hesap kimde kaldı ve kaç T L hesap geldi bakacağız.
Taş kağıt makas yaparız.
Tamam o zaman taş kağıt makas yapacağız, hesap kimde kalırsa. Söz mü?
Tamam bir yemek yiyelim artık.
Tamam hadi.
Hadi.
Evet arkadaşlar şimdi hesap.
Niye? Elim titriyor. Al. Alacak mısın? Ne kadar? Bana söyle ama. Ne kadar? Ver bakayım.
Ben gidiyorum abi.
Abi gel. Açayım mı? Açayım mı? Bu Acun gibi oldu. Açayım mı? Ferhat. Kardeşim öder misin?
Vallahi ben ödemiyorum kardeşim.
O zaman gel. Bir yer yapacağız. Tamam. Taş, kağıt, makas yapacağız.
Tamam.
Kim kaybederse o öder.
Tamam.
Bir sefer.
Tamam hadi.
Arkadaşlar hazır olun. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Abi koy, koy cihazını getir abi. O cihazını getir abi. Kartını ver, kartını ver, kartını ver, kartını ver.
Abi şaka mısın?
Ver.
Hayır hayır.
Karışma.
Hayır abi.
Ver abi. Şifreni de gir.
Ortak yapalım.
Ortak ortak yok bizde.
Yemin etsene.
Vallahi ortak yok.
Oğlum benim neyime lan Nusret? Hakan Bey indirim yok mu?
İndirim uyguladık zaten.
Uyguladınız mı?
Aynen.
Bu indirimli mi?
Aynen, bu indirimli hali.
Abi elim gitmiyor. Alma, alma.
Hadi bismillah.
İnşallah almaz. Aldı mı?
Abi işi de alayım. İşi de alayım abi. Oo. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Tokatçı Berber hesap ödedi. Böyle videoların gelmesi için abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayalım. Tokatçı Müslüm abi. Abi.
Bu ne oğlum? Allah.